Hepimizin yıllardır beklediği araba Lexus L F A. Ha çıktı ha çıkacak derken en sonunda o gün geldi. Ama bu sefer farklı bir logoyla geldi. Toyota logosuyla geldi. Adı da G R G T. Çünkü L F A iki bin on yılında tanıtıldığında kimse bu araba için sürüş arabası demedi. Konfor için tasarlandı demedi. Yollar için yapılmış bir yarış arabası gibi klişe bir lafı hiç kullanmadı. Onun yerine muhteşem Yamaha tarafından yapılmış V on bir motoru, dillere destan bir sesi ve terzi gibi işlenmiş bir şasisi vardı. Toyota bu arabayı şöyle tanımladı. Biz bu arabayı mühendislerimizin ne yaptığını görmek ve dünyaya göstermek için bu projeyi başlattık. Mühendisleri böyle serbest bıraktık. Ne istiyorsanız uçun kaçın yapın dedik. Ondan sonra da bu araba ortaya çıktı dedi. L F A tasarlanma sürecinde o kadar çok para harcanmış bir araba ki, o kadar çok karar değiştirildi ki arabayı en son sattıklarında zararına sattılar. Ama bu Toyota için önemli değildi. Para kazanma amacı yoktu. Tek dertleri dünyaya neler yapabildiklerini mühendislik açısından göstermekti. Tam bizim kafadan ve G R G T'nin web sitesine gidip baktığınızda benzer bir yazı göreceksiniz. Aerodinamik kısmına geldiğinizde diyorlar ki normalinde bir arabanın tasarım süreci şöyle ilerler. Tasarımcılar çizer, arabanın güzel gözükmesini, proporsiyonlarını falan yaparlar. Daha sonra bunlar işte yönetim kuruluna çıkar, yöneticilere çıkar. Onlar beğendikler, beğenmedikler. Market analizleri yapılır. İşte bu arabanın tipi şuna uygun, bizim satış profilimiz bu falan. Bunlardan sonra mühendislik çalışması başladığında derler ki bu şekli çok bozmayın. Çok bozmadan işte yapabildiğinizi yapın. Ya da ara bir noktayı buluruz falan derler. G R G T'nin web sitesinde yazan şey ise şu. Biz bu arabayı mühendislere verdik. Aerodinamik olarak en iyi tasarım neyse, en iyi hava akışı neredeyse onu yapın demişler. Daha sonra tasarımcılara gidip bakın araba böyle olacak. Bunu işte artık daha düzgün, daha böyle göze güzel gözükür bir hale sokun demişler. Aerodinamiğini bozdurmamışlar. Yani L F A ile aynı mantıkta, aynı şekilde mühendislerin tasarladığı bir otomobil olsun istemişler. Yani logosu farklı olsa da G R G T Aslında L F A'in ta kendisi, yeni hali. Aerodinami dedik, en sevdiğim kısım ama buraya geçmeden önce sizin en sevdiğiniz kısım olan motorla başlayalım. Orijinal L F A'in motorunun tasarlandığı, işte Yamaha'nın ve onu ürettiği bir dönemde ne yazık ki yaşamıyoruz. Artık emisyon kuralları çok daha sert ve o motoru tekrardan canlandırmak, öyle bir sesi tekrar şahlandıracak atmosferik motoru yapmak mümkün değil. O yüzden Toyota daha bugünün teknolojisine yönelip çift turbolu dört litre bir V sekiz seçmiş. Bu motor sıfırdan bu araba için tasarlanmış bir motor. Başka tarafta bir yerde kullanılmıyor. Tipine bakınca Hot V deniyor buna, yani sıcak V. Bu kavramı ve tasarımı ilk B M W bulmuştu. Daha sonrasında Mercedes ve diğer markalar kullandı. Toyota da burada kullanmış. Doğru bir yaklaşım. Yani ilk kimin bulduğundan ziyade tasarımın kendisi önemli. Böyle denmesinin sebebi motor V şeklinde ve turbolar bu V'nin içinde yerleşiyor. Eskiden eski tasarımlarda kenardan sarkardı. Mesela dört yüz seksen sekize baktığınızda Ferrari vesaire bunu görürsünüz. Egzoz manifoldları dışarı bakar ve turbolar da ona bağlıdır. O yüzden böyle çok geniş geniş durur. Hot V'de ise içinde egzozla emme sübaplarının yeri değişiyor. Egzoz içeri bakıyor. Bu sayede motordan çıkan egzoz gazları turboya çok kısa bir zamanda gidiyor. Turbodan gelen sıkıştırılmış havada çok kısa bir alanda hemen intercooler'a gidip emme manifolduna girebiliyor. Hem motor tepkisini daha çok arttırıyor, hem daha verimli, hem de çok daha kompakt bir yapıya sahip oluyor. Daha küçük oluyor. Bu sayede de motoru böyle daha kolay bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Fotoğraflara bakınca dikkat çeken ikinci şey ise hem port hem de direkt enjeksiyon var. Bu Toyota'nın bayağıdır kullandığı bir sistem. Motor verimliliğini arttırmak için yapıyorlar. Çünkü alt devirlerdeyken port enjeksiyon daha mantıklı. Havanın hızı daha yavaş olduğu için çok fazla bir türbülans yok. O yüzden port enjeksiyonla emme manifolduna gönderildiğinde hava yakıt daha iyi karışıyor. Ama üst devirlere çıktığımızda bu sefer asıl sorun yanma odasının sıcaklığı ve direkt enjeksiyonla yakıt doğrudan silindirin içine püskürtüldüğünde yanma odasının sıcaklığını düşürebiliyor. Bu da vuruntuyu azalttığı için gücü arttırıyor. O yüzden üst devirlerde de direkt enjeksiyon kullanılıyor. Port enjeksiyonun bir avantajı da emme sübapların arkasından yakıt gönderildiği için emme sübapların arkası kurum bağlamıyor. Hep temiz kalıyor ve zaman içinde biriken böyle karbon depozit denir ona. O kurumlar birikip sübabın hep açık kalmasını engelliyor. Bunların haricinde nispeten sade bir motor. Böyle çok karışık sistemler, garip yapılar, işte eksantrikleri şöyle bağlayalım, buradan kayışları böyle geçirelim gibi bir şey yok. Toyota'nın burada yapmak istediği sade, basit, eski usul Bugünlere uyan ama eski kafada sürücüler için yapılmış bir otomobil. L F A ya da G R G T sahibi olmadığınızı biliyorum. Ama en azından bir araba sahibi olacak kadar şanslıysanız markası, modeli ne olursa olsun aracınızın onarımlarını ve bakımlarını Bosch Car Service'te yaptırabilirsiniz. yetmiş sekiz ilde üç yüz seksen beş servis noktasında hem hızlı hem de dünya standartlarında hizmet alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki linke tıklayıp Bosch Car Service noktalarından randevu oluşturmak. altı yüz elli beygir, sekiz yüz elli Newton metre tork diyorlar. Bu değer bu ilk versiyon için normal. Ama ben de dahil herkes bu motordan ilerleyen zamanlarda daha fazla güç çıkacağına adım kadar eminim. Belki Mercedes A M G'deki gibi ismin sonuna takılar gelir. G R G T S, G T R. Böylelikle oralarda yedi yüz yedi yüz elli beygirlerin kapısını çalarlar. Bugün için böyle bir şey yok ama çıkacağına neredeyse herkes kesin gözüyle bakıyor. Henüz çok fazla video yayınlamadılar. Çok fazla şey yok ama motorun sesini yayınladılar. L F A'deki gibi senfonik bir ses beklemek burada doğru değil. Çünkü zaten baştan turbolu bir motor. L F A kadar yüksek devir çevirecek bir motor da değil. Çünkü stroke'unu biliyoruz. O kadar kısa değil. Stroke ne kadar artarsa devir biraz daha düşecektir. Öyle L F A'deki gibi dokuz bin devirler biraz zor. Ama yine sekiz bin devirlerin kapısını çalacaktır. Ses anlamında böyle çok çılgın bir şey yok. Ama belki ilerleyen zamanlarda güzel egzoz sistemleriyle daha iyi sesler çıkacaktır. İkinci konumuz şanzıman. Bu da sadece bu araç için özel olarak üretilmiş bir şanzıman. Yerleşimi ilginç. Arka aksın arkasında şanzıman. Normalinde motora direkt bağlı olur ve arka tekerlere gönderilir. Bazı böyle işte Nissan G T R'da falan şanzıman arkada. Ama onun bir olayı dört çeker oluşu. Burada arkadan itiş olmasına rağmen şanzıman arka aksın arkasında. Bir tork tüpüyle motordan şanzımana güç aktarılıyor. Bu pla-, içinde planet dişlileri olan bir şanzıman. Normalde tork konvertörlü tam otomatiklerde gördüğümüz bir iç yapı. Bunun bir diğer değişikliği de güç arabanın arkasına doğru gidiyor. Orada iki tane dişli var. Oradan geri dönüyor. Ön tarafa doğru tekrar aktarılıyor ve arka tekerleklere iletiliyor. Bu yine dört çekerlerde gördüğümüz bir sistem aslında. Şaftın bir geri şanzımandan çıkıp ileri doğru gitmesi. Normalde ön tekerlekleri iletmek için tekrar böyle gider. Ama burada ağırlık dağılımını daha iyi yapmak için böyle bir tasarıma gitmişler. Şanzıman neredeyse arabanın arkasında bitiyor. Bu sayede de önden motorlu olmasına rağmen Önde yüzde kırk beş, arkada yüzde elli beş ağırlık dağılımı var. Hem motoru çok geri çekmişler hem şanzımanı en arkaya kadar götürmüşler. Muhtemelen arkadan en ufak bir kazada şanzımanı da zedeleyecektir ama tabii ki öncelik bu değil. Öncelik güzel bir mühendislik çalışması yapmak. Orijinal L F A'deki gibi bu araba sadece arkadan çeker. Ama bir fark var. Bu şanzımanın içinde bir tane de elektrik motoru var. Evet, bu araba hibrit. Bunu duyduğumda ben de biraz tereddüte düştüm. Ama daha sonra baktığımda bu motorun işte beygiri, gücü, elektrik motorunun verdiği destek gibi şeyler çok fazla yok. Belli ki Toyota'nın derdi burada bu arabayı hibrit yapıp işte elektrik motorundan gelen güçle arabayı ilerletmek vesaire güçlendirmek değil. Yapmaya çalıştıkları şey vites değişimlerinde kesilen o torku elektrik motoruyla desteklemek ya da muhtemelen işte alt devirlerde motor biraz daha cansız olduğu yerlerde elektrik motorunu kullanmak, geri kalan zamanda da ufak bir boost sağlamak. Bu sayede de muhtemelen emisyon değerlerini biraz düşürüp testlerden geçmeyi amaçladılar. Yani amaçları bu arabayı hibrit yapıp elektrikli bir şekilde, ağır bir şekilde elektrikli desteği sunmak değil. Hala bizim istediğimiz o saf sürüş zevkini bugüne mecburen uyarlamak zorunda kalmışlar. Ama tabii ki bunu da bir avantaja çeviriyorlar. <laughs> Şasi konusunda Toyota yine aşırı alçak ağırlık merkezi takıntısına burada da devam ediyor. Bu kötü bir takıntı değil bu arada. Gayet iyi bir takıntı. Ama şu yüzden takıntı diyorum. iki bin on iki yılında G T seksen altı tanıtıldığında hep söyledikleri şey aynıydı. Bu araba eğlence için yapıldı, tutuş için yapılmadı. Bu arabayla yanlayabilirsiniz. Ağırlık merkezi çok düşük. Boxer motor kullandık, ağırlık motoru çok düşük. Tavanı rigid ve hafif yaptık, ağırlık merkezini düşürdük. Sürücüyü aşağı oturttuk, ağırlık merkezini düşürdük. Bu arabanın ağırlık merkezi çok aşağıda deyip duruyorlardı. Daha sonra G R Supra geldi. B M W ile ortak bir model olmasına rağmen söylem değişmedi. Ağırlık merkezi çok aşağıda, ağırlık merkezi çok aşağıda. Boxer motor kullanmamamıza göre ağırlık merkezi çok aşağıda. Bu sürüş için çok önemli, sürüş için çok önemli, ağırlık merkezi aşağıda deyip durdular. Daha sonra G R Yaris geldiğinde de benzer söylemler hep vardı. Onun daha farklı özellikleri de vardı. dört çeker bir hot hatch olması, bir buçuk litre hacmindeki motordan üç yüz beygirler çıkartması gibi. Ama G R G T'ye döndüğümüzde yine ağırlık merkezini aşağı çekmek için her şeyi yapmışlar. Bunu yaptıklarında hem sürüş anlamında değiştiriyor. Arabanın yatması çok azalıyor. Ağırlık transferi sağdan sola olmadığı için hep dengeli bir şekilde basıyor. Hem frende hem virajda her zaman dengeli bir şekilde kalıyor. O yüzden Toyota buna çok önem veriyor. G R G T özelinde de bunları yaparken, fotoğrafları incelerken birkaç tane detay gördüm.
Birincisi, direksiyon kollarını inanılmaz derecede arabanın ön tarafına almışlar. Fren disklerinin ön tarafına kadar giden bir yerden bağlanıyor. Aynı şekilde anti-roll bar da öyle çok uzaktan bağlanıyor. Şasideki çarpışma barının altından geçiyor neredeyse. Yani artık şasinin en uç noktasından geçirmişler. Bunun sebebi motoru daha aşağı koyabilmek. Biraz geriden olsa motoru mecburen direksiyon kutusunun üstüne koymaları lazım. Bu da motorun olduğu konumu arttırır. Onun yerine motorun altından hiçbir şey geçmesin, olabildiğince alçak koyalım demişler. Yetmemiş, dry sump kullanmışlar. Nedir bu derseniz, motorun altında yağ karteri yok. Bunu alıyorlar, ayrı bir haznede tutuyorlar. Yağ orada duruyor. Bu sayede motorun asıl kısmını, blok kısmını daha aşağı indirebiliyorlar. Bütün bunları yaptıklarında arabanın kaput çizgisi o kadar aşağıda ki yanında bir insan durduğunda böyle diz kapağının oralarda biraz üstüne falan denk geliyor. O kadar aşağıda. Yetmemiş, şanzımanı arka aksın arkasına koymuşlar demiştim. O da yine arka akstan kurtarıp biraz daha aşağı indirmek için. Kaput, tavan, bagaj kapağı, bunları karbon fiberden yapmışlar ki yüksek noktalardaki ağırlıkları azaltıp yine ağırlık merkezini aşağı çekmek için. Bu konuya Toyota önem verdiğini zaten hep gösteriyor ve sürücü de biraz yatar pozisyonda oturuyor. Gösterdikleri görsele göre de sürücü oturur pozisyondayken yaklaşık diz kapağı seviyesinde bütün arabanın ağırlık merkezi. Bu tarz bir otomobil için yine çok iyi bir yerde. Toyota orada iyi iş yapmış. Yine detay fotoğraflarda fark ettiğim bir şey süspansiyon tipi. Dört köşede de double wishbone ya da çift salıncak tipinde bir süspansiyon kullanılmış. Böyle alengirli sistemler, push rod sistemleri vesaire, işte elektronik anti roll barlar falan hiçbir şey gözükmüyor. Bütün bunları işte eski usul saf sürücü otomobili yapmak için yaptılar muhtemelen. Elektronik desteklerle arabanın karakterini değiştirmek yerine orijinal L F A'deki gibi çok iyi bir şasiyle tek bir karakter yükleyip her zaman bu keyfi yaşatmak istediler. Geleneksel coilover'lar kullanılıyor. Böyle çok orada değişik bir şey yok. Ama süspansiyonlarda şunu fark ettim. Doğrudan şasiye bağlanmış. Bunu bilerek, isteyerek yoldaki bütün detayları sürücüye aktarmak istemişler. Ama arada bir fark var. Bunların bağlantılarında şasi ile süspansiyon kolları arasında braketler var. E, braketlerin üstünde farklı delikler de var. Bu ne demek? Braketlerin konumunu değiştirerek süspansiyon geometrisini değiştirmek mümkün olacak. Normalde bu ayarlar çok limitli olur. Arabanın işte rot ayarını yapacak kadar izin verilir. Ama burada bir yarış otomobili klasmanından geldiği için süspansiyon geometrisini değiştirmek mümkün olacak. Arabanın zaten bir de yarış versiyonu var. Orada da farklı pistler için farklı süspansiyon geometrileri gerekecektir. Hemen orada ayarı kolay yapabilsin takımlar diye böyle bir şey düşünmüşler. Bunu da yola çıkan versiyonuna da koymuşlar. Yani müşteri arabayı aldı, istediği pistte istediği ayarı yapabilecek. Gelelim benim sevdiğim kısım olan aerodinamiğe. İlk gördüğümüz şey ön tarafta tampondan üç tane giriş var. Bunların hepsi radyatör için. Hem motorun soğutması için hem de su soğutmalı intercooler'lar var. Onların soğutulması için. Kaputun üstünde bir tane hava girişi görüyoruz. Bu muhtemelen motora gidecek havayı çektiği kısım. Ve bunların hemen arkasında iki tane çıkış var. Burası da kaput altındaki sıcak havayı tahliye etmesi için yapılmış bir alan. Yanda lastiğin arkasında kocaman bir hava çıkışı var. Bu zaten en önemli aerodinamik elementlerden bir tanesi. Çünkü lastik dönerken inanılmaz derecede orada yüksek basınç oluşturuyor. Arabanın burnunu havaya doğru kaldırıyor. Biz downforce isterken burada lift oluşturuyor. Bunu istemediğimiz için de o arkadaki boşluk yapılıyor. Buradaki hava tahliyesi sayesinde o yüksek basınçlı hava atılıyor ve arabanın önünün kalkması engelleniyor. Marşpiyellerde birer tane hava girişi var. Bunlar arka frenlerin soğutma kanalları. Oradan aldığı havayı direkt arka disklere gönderiyor. Omuz çizgisinde birer tane hava girişi var. Bunlar arka radyatörler için. Hava oradan giriyor. Radyatörleri soğutup tamponun ortasından çıkıyor. Toyota burada bir sürüklenme katsayısı ya da downforce değeri vermiyor. Ama arabanın tipine baktığımızda şunu görüyoruz. Bu araba yüksek downforce için üretilmiş bir tasarıma sahip değil. Daha çok düşük dragle arabanın hep sabit kalmasını istemişler. Böyle yere yapışıp gidenden ziyade keyif alacak, sürücüleri mutlu edecek bir araba yapmak istedikleri formundan bile belli. Yine ilginç bir şekilde hiç hareketli aerodinamik parça yok. Bunu da arabanın karakterini değiştirmek istemedikleri için yaptılar. Yani işte arkada büyük bir kanat olsa, açılsa, kapansa onun davranışına göre, işte önde flaplar olsa bütün onların durumuna göre arabanın tutuş karakteri, sürüş karakteri değişecek. Ama Toyota diyor ki hayır, biz basit, sürücüsünü mutlu eden ve karakteri belli olan bir araba yapmak istiyoruz. Yani G T seksen altıdaki mantığı çok daha üst düzey bir şekilde de buraya taşımışlar. Aerodinamide gözüme takılan yegane bir yer oldu. O da arkadan baktığınızda difüzör çok büyük bir açıya sahip değil. Çok fazla downforce oluşturulabilir gibi gözükmüyor. Bunun sebebi de egzozun yerleşimi. Arkadaki egzozlar biraz fazla aşağıda olduğu için difüzörün açısını çok fazla verememişler gibi duruyor. Bunu gördüğüm an dedim ki Ah be, keşke egzozları yandan çıkarsalar da arkadaki difüzörün şöyle açısı biraz daha fazla olsa. O zaman daha bir downforce gelirdi dedim ki bunu da yarış versiyonunda tanıttılar. Bu yarış versiyonu G T üç kategorisinde yarışacak. Orada baktığınızda egzozlar yandan çıkıyor. Keşke yol versiyonunda da olsaydı ama muhtemelen emisyon standartları gereği işte katalizörler, susturucular vesaire oraya sığmadığı için arabanın arkasına kadar taşıdılar yol versiyonunda. O da öyle bir downforce etkisiyle birlikte geldi. Toyota sıkıcı bir marka olarak ilerlerken, yani hep standart arabalar tanıtırken iki bin on ikide G T seksen altı ile yaptığı atılımla böyle bir ne oluyor dedirtti. Sonra Supra geldi, Allah Allah olduk. İşte G R Yaris geldi, hepimizin aklı yerinden çıktı. Böyle bir hot hatch hiç beklemiyorduk. Şimdi de G R G T ile birlikte artık Supercar kategorisinde de bir arabaları oldu. Şirketin eski C E O'su, bugünlerde de ama yönetiminde olan Akio Toyoda diyor ki şimdi Toyota'nın gerçekten ilerlediğini hissediyorum. Değişiklik yaptığını hissediyorum. Çünkü bu adam böyle kafası kırık bir yarışçı. İşte takma ismi var Maruzu diye. Böyle insanlara haber vermeden yarışlara falan giriyor. Takma isim buluyor. Orada yarışıyor. Rallilerde yarışıyor falan. Yarışçı kafasında bir adam. O yüzden de böyle gerçek mühendislik ürünlerine çok daha fazla önem veriyor. Günlük dışarıdan baktığınızda janjanlı, alt tarafında hiçbir şey olmayan, şehir için tasarlanmış ama sanki bir arazi aracı gibi görünen böyle karaktersiz otomobiller yerine gerçekten yarışçı ruhlu mühendis arabaları yaptığı için kendisini tebrik ediyorum. Aynı zamanda L F A elektrik konseptinde bu lansmanda yayınladılar. Ama adı L F A olmasına rağmen bizim ilgimizi elektrikli olduğu için çok çekmedi. Dediğim gibi gerçek L F A'yı aslında G R G T logosuyla birlikte sundular. Belli ki Toyota Lexus markasını daha böyle konfor, daha güven odaklı, daha sakin bir yerde tutmak istiyor. O yüzden elektrikliyi Lexus markasıyla çıkardılar. Ama yarışa dair, spora dair ne varsa hepsini G R markası altında toplamak istiyorlar belli ki. O yüzden de böyle bir yola gittiler. Bu arabada da logosu ne olursa olsun sürüşünde L F A'in verdiği o safkan hissi vereceğine adım kadar eminim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Anlatmamızı istediğiniz diğer konuları ya da bu konu hakkında olan sorularınızı aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.